Merhaba çocuklar. Bu akşamki kitabın adı Sincap Nazik. Evet. Bir varmış bir yokmuş. Ormanın içinde güzel mi güzel ev varmış. Bu evde Sincap Nazik Hanım yaşarmış. Nazik Hanım misafir ağırlamayı çok severmiş. Sık sık misafir çağırmış. Nazik Hanım'la misafirleri sohbet eder, dertlerini, mutluluklarını paylaşırmış. Sincap Nazik Hanım'a o gün de misafir gelecekmiş. Nazik Hanım sabah erkenden kalkmış, evini temizlemiş. Minderlerini kabartmış, halılarını silkelemiş. Sonra mutfağa girmiş, topladığı meyvelerden, fındıklardan güzel mi güzel kurabiyeler, kekler yapmış. Artık her şey hazırmış. O sırada gümbür diye gök gürlemiş. Nazik Hanım telaşla balkona koşmuş. Gökyüzü simsiyah bulutlarla kaplıymış. Kendi kendine tüh yağmur yağıyor demiş. Misafirleri ıslanacak diye üzülmüş. Komşusu Şen Şakrak Hanım da pencereden bakıyormuş. Nazik'i görünce "Ne oldu kardeşim, nasılsın? Telaşlı görünüyorsun. Misafirin mi gelecek?" diye sormuş. Nazik Hanım gülümseyerek cevap vermiş. "Evet komşu, aşağı ormandan gelecekler. Sen de buyur." Şen Şakrak Hanım, "Ben temizlik yapıyorum, başka zaman gelirim komşu" diyerek el sallamış, evine girmiş. Aradan saatler geçmiş ama ne gelen varmış ne giden. Nazik Hanım balkonda misafirlerini beklerken şıpır şıpır yağmur yağmaya başlamış. Kısa bir sürede her yer ıslak olmuş. Rüzgar vuuu esiyor, ağaçların dalları sallanıyormuş. Sincap Nazik bu havada misafirlerim nasıl gelecekler diye endişelenmiş. O sırada Sincap Nazik'in kapısı tık tık çalmış. Nazik çok mutlu olmuş. "Geldiler" diye sevinçle kapıya koşmuş. Kapıyı açınca bir de ne görsün? Gelen ormanın habercisi Ördek Ulak'mış. Nazik Hanım, "Hayırdır Ulak Bey, bana ne haber getirdin?" diye sormuş. Ördek Ulak, "Aşağı orman sakinlerinden haberler getirdim" demiş ve elindeki kağıtları okumaya başlamış. Susamuru Hasu Hanım Ay yağmur benim kuyruğumu ıslatır. Ben gelemeyeceğim. Ay dedi. Fare hanım kibarcık, yağmur yağınca evimizi su basabilir. Benim evde kalıp önlem almam lazım. Gelemeyeceğim. Söyler misiniz? Diye rica etti. Kelebek uçuş ailesi, biz gelemeyiz, kanatlarımız ıslanır diye pır pır kanat çırptılar. Sincap Nazik Hanım'ın çağırdığı hiç kimse gelmiyormuş. Üzüntüyle bugün bana misafir gelemeyecekmiş şimdi diye sormuş. Ördek Ulak, Nazik Hanım, senin misafirperverliğini bilmeyen yok. Yağmur yağmaya masa masa koşa koşa gelirdi. Mutlaka yağmur yağmasaydı herkes gelirdi. Sincap Nazik Hanım, gerçekten yağmur çok yağıyor. Oturdukları yerde buraya epey uzak. Gelmeleri zor diyerek ona hak vermiş. Ördek Ulak iyi günler diyerek oradan ayrılmış. Nazik Hanım, tek başıma ne yapacağım şimdi? Üstelik o kadar da hazırlanmıştım diye düşünmüş. O sırada Nazik Hanım'ın aklına bir fikir gelmiş. Tabii ya, dere kenarındaki komşularımı çağırabilirim. Onlar daha kolay gelir demiş. Sevinçle yerinden fırlamış, üzerine kalın bir şeyler girmiş, şemsiyesini almış ve evden çıkıp hemen köşe başındaki ördek ulağın evine gitmiş. Nazik Hanım Ulak Bey'in kapısını çalmış. Kapıyı Ulak Bey hanımı Şirin'le beraber açmış. Merhabalar, sizden bir şey rica edecektim demiş. Nazik Hanım, kurbağa yeşili, kaplumbağa pıtırcık, yengeç kabukluya haber verebilir misiniz? Müsaitlerse bana buyursunlar. Şirin Hanım siz de buyurun lütfen. Şirin Hanım Nazik Hanım'ın davetini memnuniyetle kabul etmiş. Ulak Bey hemen çantasını almış, komşulara haber vermek üzere yola çıkmış. Sincap Nazik Hanım hemen eve dönerken komşusu Turna Şenşakra o da uğramayı unutmamış. Şenşakrak'ın kapısını tık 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 vurmuş. Şenşakrak Hanım kapıyı açmış. Nazik Hanım, komşum temizliğim bittiyse hadi bana gel, hem dinlenmiş olursun diye onu tekrar davet etmiş. Şenşakrak Hanım, tamam komşu, ufak tefek birkaç isim. Sincap Nazik mutlulukla eve geri dönmüş. Misafirlerini beklemeye başlamış. Biraz sonra Nazik Hanım'ın misafirleri gelmiş. Hepsi de gelirken Nazik Hanım'a küçük bir hediye getirmiş. Kimisinin elinde güzel çiçekler, kimisinde parlak taşlar varmış.
Nazik Hanım misafirlerine ikramlarda bulunmuş. Hep birlikte tatlı tatlı sohbet etmişler, gülmüş, eğlenmişler. Gelen herkes davet ettiği Nazik Hanım'a teşekkür etmiş. Başka bir gün yeniden buluşmak üzere sözleşmişler. Masalımız burada sona erdi sevgili çocuklarım. İyi uykular. Öpüyorum hepinizi.